Merhaba arkadaşlar, Game Teacher kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün e, yine etkinliğe devam ediyoruz. Yalnız bir şey fark ettim. Yükü e, West kısmına, yani Overest dediğimiz o e, kısmından alıp bir yere götürüyoruz. O yerde tekrardan harici sözleşme olaraktan e, yine East'ler, Overest'lar çıkıyor. Şimdi onu deneyeceğim. Bakalım sayıyor mu onu da. Şimdi bir yük götürdüm. Ee, şimdi ona bakalım. Sayıyor mu acaba? Şimdi hemen bir oradan e, mal alacağız. Şuradan harici sözleşme nerede? Bakın gördüğünüz gibi şurada Ovest diye yazıyor. Şimdi tekrardan ben bunu alacağım. Tekrar oraya götüreceğim. Şu an altıya bir olaraktan e, teslimat yaptım gözüküyor. E, bakalım gerçekte de sayacak mı? O zaman daha da basit oluyor işimiz. Daha çok bitiyor. Demin öyle yaptım. E, işte öyle bitti ama şeye bakmadım.
Yola koyulalım.
E, sayıp saymadığını. E, şimdi ona bakacağız. E, buradan şeyimizi alalım. Yükümüzü alalım. Şuradan da birazcık sesi arttıralım. Hemen seçeneklerden birazcık daha arttıralım sesi. Cam açmayacağım. Cam açınca çok ses oluyor. Şuradan yükümüzü bir alalım bakalım.
Yolunuz açık olsun.
Şimdi tekrar geriye götürelim bakalım. Eğer sayarsa, sayıyorsa şayet çok güzel olur. Daha çok bitirir. Zaten bayağı bir ilerlemiş. Üç, iki tarafta üç yüz binleri e, geçmiş şu an. Herhalde etkinliği güzelce bitireceğiz. Böyle duruyor.
Sağa dönün. Sağa dönmeye hazırlanın.
Gidelim bakalım.
Sağa dönün.
Bu arada bir otuz sekiz güncellemesi e, olacakmış.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bakalım o güncellemelerle neler gelecek.
Sola dönün.
Şu hava koşulları artık gelse süper olur. Yani kar yağsa, Da süper olur ya.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Kar sadece yağmurla ya, yağmuru birazcık daha düzelseler iyi olur.
Sağa dönün.
Bu arada ben şimşek çakıyor falan sonra meğerse modlarım duruyormuş. <laughs> O, o yüzden e, şimşek çakıyormuş bu arada. Ben modları iptal ettim sanıyordum. Duruyormuş. Çok şaşırdım çünkü. Ya inşallah bir otuz sekizlik güncellemede de gelir. Bu arada e, herhalde şey yapacaklar. Yeni special e, yani özel e, kargo şeyleri geliyor. Yük taşıma şeyleri. Onları yanlış anlamadıysam güncellemeyle beraber o D L C paketine sahip olanlara gelecek. Olmayanlar da tekrardan satın alması gerekiyor. Onu söyleyeyim. Bende var. Herhalde o güncelleme beraber yeni ee, taşıma sistemleri gelecek. Özel kargolar gelecek. İnşallah onlar da güzel olur.
Soldan devam edin.
Yavaş yavaş bir vites arttırma oldu Euro Truck'ta. Aynı şekilde American Truck'ta da. Şimdi American Truck daha yeni bir oyun olduğu için, yeni sisteme özel olduğu için onda daha rahat yapıyorlar her şeyi. Bunu da işte D X on bir ile e, o seviyeye getirdiler. American Truck'la aynı seviyeye getirdiler ve aynı andaki e, güncellemeleri veriyorlar. Yani American Truck'ta olan oyun içi tabi e, olayları direkt Euro Truck'ta da vermeye başladılar. Gayet güzel olmaya başladı iyice. Daha çok zevk almaya başladık olaydan. Oy çarpacak. Ha. Çabucak açsana arkadaş şunu ya. Bir dakikaya gördüm açacaksın işte. Bu kadar basit. Bu arada güzel bir iki yer daha buldum. Ee, kargoyu bırakırken değişik yerler var. Onları ilk defa gördüydüm. Ee, İtalya'da olması lazım orası da. Ee, bizim normal çektiğim sıfırdan başlama videosunda oralara falan yük götürmeye çalışacağım. Güzel yollar var. Zevkli yollar var. Bu arada bu şekilde yükü bıraktığımız zaman da köprüyü gösteriyor bize, nasıl bir köprü yapıldığıyla alakalı kısa bir intro da geçiyor orada. Ee, yükü bıraktığımız zaman göreceksiniz siz de.
O köprünün bitimiyle bir otuz sekiz büyük ihtimalle güncellemesini verecekler. Öyle bir e, durum var. Bakalım. İnşallah şu hava koşulları gelecek galiba ama öyle bir söylenti var. Bakalım inşallah gelir. Bu arada e, American Truck'a bağlayamamıştım World of Trucks'a. Onunla ilgili mail attım. Hemen dönüş sağladılar bir gün sonra. Sağ olsunlar. Bir benden bir şey istediler. E, onu gönderdim. Bakalım inşallah yapacağız. Sizin de öyle bir sıkıntınız varsa ben Google Translate'ten çevirdim. Çok dediğim gibi İngilizcem fazla öyle aşırı bir İngilizcem yok. Google Translate'ten yazdım, çevirdim. Mail olarak attım. Onlar da bana geri dönüş sağlamışlar. Siz de eğer Euro Trucks'a bağlarken sıkıntı yaşıyorsanız e, maili gönderin. Cevap veriyorlar. Bakalım Steam account'umla alakalı bir şey istediler. Geri dönüş sağlanacak diye bir mesaj aldım. Bakalım ne zaman yapacaklar. İnşallah yaparlar. American Truck'a da e, geçmek istiyorum artık çünkü. Orası da zevkli. Yeni Mack tırlar geldi. Çekiciler geldi. Onunla böyle güzel güzel sürmek istiyorum. Bir de güncelleme haberinde şöyle bir şey daha var. Ee, bu e, trans şeyle alakalı, special e, transferlerle alakalı, özel transferlerle alakalı e, D L C paketini satın almanız gerekiyor ve indirim, yaz indirimleri başlayacak diye de bir e, oraya dipnot düşmüşler. Yaz indirimleri olabilir diye.
Soldan devam edin.
O yüzden beklenti olur. Eğer D L C paketleri almadıysanız yakında büyük ihtimalle güzel indirimler gelecek. Ee, o sayede alırsınız. Çünkü bayağı yüzde elli, yüzde yetmişe yakın indirimler olabiliyor. Ee, atıyorum on liralık paket bir liraya düşüyor, iki liraya düşüyor. Ben öyle öyle topladıydım. Hatta şimdiden bir e, liste yapın. İndirim geldiği zaman zaten mail olarak geliyor size Steam'den. Şu şu eklediğiniz listedeki ürünler indirime girmiştir diye. Öyle bir takip mekanizması da yapabilirsiniz kendinize.
Gayet iyi olur. Şimdi zaten az kaldı yolumuz. Şu polisli olan yerden giriyorsunuz her defasında. Onu da unutmayın. Yani şey yaptığınız zaman, e, karıştırdığınız zaman şeyin orada polisler var ayrım yerlerinde. E, oradan giriş yapıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Gamepad'de oynayın ya. Benim gibi direksiyon alamıyorsunuz. Gamepad'de oynayın. Gayet güzel oluyor. Çok zevkli oluyor. Şu, şu, şu dönüşü yaptıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız zaten. Bak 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 bak. Yaptığı harekete bak. Ve gördüğünüz gibi herkes sağa dönerken biz buradan geçiyoruz. Ben havaya bırakacağız şimdi. Az kaldı. Evet. Geldik. Ayarlarımızı açtık. Yavaşlayalım. Ee, azıcık daha gideceğiz herhalde. Birazcık daha gideceğiz. Evet. Bakın şimdi bıraktık.
İşte başlıyoruz.
Aynen. Gördüğünüz gibi köprü bu şekilde. Görüyorsunuz tamir şey sesleri falan geliyor. Oo, bu açıyla görmemiştim. Değişik bir şey. Köprüyü bağlayacaklar birbirlerine bakalım. Güzel bir şeye benziyor. Şimdi ee, bakalım saydım, ona da bakalım. Güzel. Devam et. Aynen sayıyor. Süper. Arkadaşlar o zaman çok daha kolay oluyor. Gittiğiniz noktada hemen harici sözleşmelere girin. Ee, oradan harici sözleşmelerden işte hangi yeri tamamlayacaksanız oraya alıp devam edin. Öyle git gel, çünkü boş git, gidip gelmektense dolu gidip gelmek daha mantıklı zaten. Hem şeyi de tamamlamış oluyorsunuz. Güzel. Gördüğünüz gibi para da akıyor. üç bin üç yüz doksan sekiz olmuş. Şöyle şoförlere bakalım. Şu an boşta olan, daha doğrusu olmayanlar varmış. Güzel güzel çalışıyorlar.
Şöyle sıralayalım. Oo. Eli o. Güzel. Bakın bunları tam zamanda teslimatı vermişiz. Şöyle isimden gidelim. Ee, tam zamanda teslimatta şu an. Bunu geliştiriyoruz. Şöyle ufaktan bir bakalım. Hassas yük bitmiş. Hemen bunu da tam zamanda teslimata çevirelim. Bunda hassas yükler devam ediyor. Tam zamanda devam ediyor. Hassas yük. Hassas yük bitmiş. Tam zamanda teslimat. Değerli yük bir tane kalmış. Oo, bu bitirmiş. Ee, tam zamanlı teslimata geçelim. Bakın bu amcam zaten bunu bitirdiği için direkt hemen devam ettik. Böyle şoförler bulursanız daha iyi olur. O da uzun yolu bitirmiş. Hemen değerli yük yapalım. İşte böyle böyle e, bu eksi bakiye olaylarını da azaltmış oluyorsunuz. E, yine arada çıkıyor, çıkmıyor değil ama en azından aza indirmiş olduk. Onu söyleyeyim. Bak altı nokta yedi puanlı şoför bile, teyzeme bak. Maşallah. Değerli yüke geçtik bununla da. Bunlar da tipi kılıklı adam. Oo. Güzelmiş. Christopher uzun yol. Bu da bunu da dahi bu ikisini yeni almıştım zaten. Ee, bunlar devam ediyor. Güzel. Çekicilerde bayağı çekicimiz var haliyle. Dorse'de almıştık. Dorselerimiz de kullanılıyor. Güzel. Bunun şeyini bile görebiliyorsunuz. Yani ne kadar kullanılmış, ne kadar kullanılmamış. Şoförler şu an haritadan bakalım. Her yerdeler. Çok güzel. Bir de şunları işte görebilsek. Ah. Yolda giderken falan şöyle bir e, telsiz konuşması falan yapsak. İşte bir ara vardı. Hangi oyunda hatırlamıyorum. on sekiz tekerlekte miydi? Bir tane oyunda vardı. E, telsiz tuşlarınız vardı. Oradan işte oradaki hava nasıl, yol durumu ne, trafik nasıl falan gibisinden öyle ufak tefek sorular falan soruyordunuz. Zevkli oluyordu. Birbirinizi de görsek falan. Bir de şu ya, bir de multiplayer'ı çaksalar var ya, bu oyun çok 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 daha tutulmaya başlar yani. Zaten belli bir kitlesi var. O kitlenin de üzerine geçer diye tahmin ediyorum. Ee, şimdi şuradan bir çıkışı sağlayalım. Evet, şuradan bir World of Trucks'a bir girelim bakalım. Tabii buradan şu sahneye geçersem siz de görebilirsiniz herhalde.
Ee, gördüğünüz gibi bu taraftan üç yüz yetmiş dokuz bin dört yüz on iki, bu taraftan üç yüz seksen üç bin sekiz yüz. Çok az bir şey kaldı ya. Geliyor. Ee, neredeydi? bir otuz sekiz güncellemesine alakalı. Bu herhalde Steam'de miydi? Hemen şuradan Steam'e bakalım. Ee, neredeydi? Topluluk merkezinde miydi? Bir yerde bir otuz sekiz ile alakalı bir şey yapıyordum. Bilgi verdi aynen burada. Special Transport Edition. Bu D L C'yi aldıysanız e, şunlar eklenecekmiş. E, İstanbul ve Edirne, Tatu, e, Tagus, Mures, Clarence, Sofia. Bunlar eklenecekmiş. Ve yeni e, dorseler geliyor. Farklı farklı. Onları falan kullanacakmışsınız. E, şurada dediğine göre de eğer e, bu D L C'niz varsa diyor ki update edildiği zaman zaten otomatikman e, güncellenecek ama yoksa da e, D L C paketini almanız lazım diyor. Ama panik yapmayın. İşte yaz indirimleri e, köşede bekliyor diye bir şey yazmışlar. O şekilde de alabilirsiniz. Videoyu çok uzatmayalım yine. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve e, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. İyi günler, sağlıcakla kalın.